Günlerden çarşamba ve bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Başak Burcu'nda ilerlerken bizleri rutin düzenimizdeki bazı değişiklikleri önümüze getirecek. Ne gibi değişiklikler olacak? Neptün'den gelen sert açıyla sıvıyla ilgili, suyla ilgili çalışan cihazlarımızla ilgili konuları gündemimize getirecek. Ve hemen ayın yanında bulunan Dadalus'un varlığıyla işin uzmanı, ustasıyla ilgili gündemler verecek. Demek ki günlük hayatında, evin içinde olur, ofisinde olur, gezinde olur, ne olursa olsun senin ihtiyacın olan kişilerle muhatap olmak zorunda kaldığını fark edeceksin. Benim için hangisi önceliğimse onu hayatına çekmek isteyeceksin. Birilerini kıyaslamak demeyelim ama birileriyle ilgili belki seçim yapmak, belki işine daha yarayan kişiyle yola devam etmek istediğin bir konu olabilir. Bu birlikte çalıştığın insanlar olabilir, bu birlikte temas ettiğin arkadaşların olabilir, bu ilişkilerinle alakalı özel ilişki, sosyal ilişki, bunlarla alakalı bir konu olabilir. Ve sen çarşamba günü işin ustası sen olacaksın. Belki kimimiz işin ustasını, uzmanını ararken kimimiz de var olan günlük hayatımızda aslında bugün bir şeylerin ehlinin sen olduğunu fark edeceksin. Bu da senin için iyi bir şey. Eğer ki sınavla ilgili gündemin varsa, eğer ki bir şeyleri üretmekle ilgili gündemin varsa, eğer bir şeyleri başarmakla ilgili bir gündemin varsa Dadalus'un varlığı burada seni o alanda usta uzman yapacağını göstermektedir. Plüton'dan gelen güzel açıyla kendini kanıtladığın, gücünü gösterdiğin ve kendi gücünü de fark ettiğin bir davranış sergileyeceksin. Bir düşünce yapısına bürüneceksin ve burada bunu sergileyebilecek kadar ya da enerjine, aurana, bedenine yansıyacak kadar bir duruş sergileyeceğin anlamına gelmektedir. Sadece Neptün'den gelen sert açıyla bir şeyleri anlamlandırmakta zorlanabilirsin. Veya bir şeyler karşısında şimdi neden böyle yaptı ki acaba dediğim bir şey olabilir. Ya da birileriyle iletişime geçeceksin ama şimdi zamanımı, yerimi nasıl olacak dediğim bir şey olabilir. Birileriyle konuşurken de bir şeyi daha eksik konuştuğunu fark edebilirsin. Yanlış, yanlış, yalan demeyelim ama ki bunu da gösterebilir. Birilerinin Neptün'den gelen sert açı Başak Balık aksında biraz böyle yalan yalan söyleme ya da söylediğin sözün arkasında kalamama gibi durumlar verebilir. Çarşambanın enerjisinde bununla ilgili durumlara muhatap olabilirsin. Belki sen verdiğin sözün arkasında duramadığını fark edebilirsin. Ya da şöyle bir örnek vereyim, senin için daha kıymetli olabilir. Çarşamba günü birilerine bir şeyler söylerken o söylediğin şeyin gerçekten doğru olup olmadığını, Gerçekten aklından geçenle dilinin döndüğünün aynı olup olmadığını kontrol etmen gerekecek. Çünkü Neptün'ün o sert açılarında yanlış anlamak, yanlış aktarmak, ay öyle mi konuştum, böyle söylemeyecektim aslında dediğim bir şey yaşatabilir. Dolayısıyla bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Gün içerisinde konuşmalarını, anlaşmalarını, imzalarını, alışverişlerini, faturalarını iki kez, üç kez kontrol etmekte fayda var. Aslında güçlü, önemli, önceliğin ne ise ona yönlendiğin bir şey yaşayacaksın. Ama yine de o Neptün'ün sert açısıyla bir şeyi anlamlandırmakta ve bir şeyi aktarmakta zorluk çekebilirsin. Şunu da söyleyeyim lütfen. Bir şeyi yanlış yaparsan dahi buradaki diğer sembollerin varlığıyla o yaptığın yanlışı hemen toparlayabilecek ve o konuda zaten tolere edilebilecek ve çok da şanslı olunan bir zaman dilimi olacak. Hani belki bir şey aksamak olsa da çok şanslı, çok bereketli ve çok planlayanlar için çok düzgün ilerlenen ve bir şekilde hayırlı kapıların açılması anlamına gelen semboller olacak. Yani bir şey, ay, hay aksi şimdi bu angaryayla nasıl uğraşacağım diyeceksin çarşambanın enerjisinde. Bir şey çok dağınık olacak. Bir şey çok kolay dağılacak. Zihnin dağılabilir, odan dağılabilir, masan dağılabilir, bulunduğun ilişkilerinle ilgili bir şeylerin dağıldığını fark edebilirsin ama sonrasında o güzel toparlandığını fark ettiğin bir gün olacak. Bunu bilmeni istiyorum. Ben yine günün astroloji yorumunu yazıyorum Instagram sayfamda da, Twitter sayfamda da. Beni oradan da takip edebilirsin. Şimdi haritayı bir çevirelim. Bu arada Mars'tan gelen çok güzel bir açımız var. Mars'tan, Merkür'den gelen çok güzel bir açımız var. Bu da aklına koyduğun şeyi eyleme geçirebilme konusunda çok güzel bir destek atacak. Açısından dolayı eyleme geçmen gerekecek. Yani bir şey olsun istiyorsun ama sen eyleme geçiyor musun? Sen bir şeyler yapıyor musun? Aslında harita bugün bunu sorguluyor olacak senin için. Neyi yapmak istiyorsan eyleme geçmen gerekiyor. Bunun ödülünü alacağını bilmeni istiyorum. Şimdi sürprizli bir gün bizi bekliyor. Beklenmedik bir anda gerçekleşen, şaşırmana sebep olan bazı durumlar olacak ve bu durumda aslında ilk etapta isyan edeceksin. Bu nereden çıktı şimdi diyeceksin ya da bununla kim uğraşacak şimdi diyeceksin ya da çok emek verdi. Halbuki çok emek verdiğin bir konu karşısında niye böyle oldu dediğim bir durum olacak ama hayır, lütfen huzurlu ol, sakinliğini koru, adaletin gardiyanı devrede. Eğer ki sen haklıysan, herhangi bir hatan yoksa bu gündemde kazanan taraf sen olacaksın. İş tatlıya bağlanacak, işin ustasına devredildiği bir şey olacak. Aslında bu kombinasyon sanki böyle birilerinin anlaşamayan birilerinin bir başkasının aracılığıyla bir şeyler yapması anlamına gelmektedir. Böyle bir arabuluculukla ilgili bir alan açıldı değil mi? Hukuk alanında.
Yani çarşamba günü sanki çok böyle arabuluculuk günüymüş gibi görünüyor. Belki sen arabulucu alır, çok özür diliyorum. Arabulucuya gitmezsin de kendi dünyanda, rutin hayatında birileriyle bir şeyler yapman gerekebilir ve birilerini ortaya alarak onu arabulucu yapabilirsin. İlla böyle çok resmi makamlardan ziyade belki sen de günlük hayatında böyle bir şey yapabilirsin gibi bir gündem söz konusu olabilir. Sonra bir gözyaşıyla sert açıda. Umarım bu gözyaşını çok temiz bir gözyaşı olarak geçirirsin. Böyle belki keyiften ağladığın bir gün olsun. Mutluluktan ağladığın, mutluluktan gözyaşı döktüğün, ağladığın demeyelim de gözyaşı döktüğün bir çarşamba olsun. Panesya'nın varlığı bir şeyleri iyileştirmek için çok güzel hamlelerin olacak. Aslında çarşamba günü iyileşme günü, bir şeyin bakım onarım günü, bir şeyin tadilattan geçme günü, bir şeyin güçlenme günü olduğunu bilmeni istiyorum. Sadece Neptün'ün sert açısı belki ne yapacağını bilememenin vermiş olduğu belki bir sancıyı yaşayacaksın ama inan bana tamamıyla iyileşme günü olduğunu bilmeni istiyorum. Üçüncü insanların sakın lafına, gazına, sazına gelme diyor buradaki sembol. Biraz kurban rolüne düşebilirsin. Boş ver kim ne yapıyorsa, ne düşünüyorsa, neyle ilgileniyorsa. Sen bugün gerçekten kendine yatırım yapman gereken bir zamandan geçtiğini bilmeni istiyorum diyor bu kombinasyon. Öte taraftan şimdi Valentina devrede. Valentina ilişkilerle ilgili yaz süreci olunan bir gün olabilir. Hani böyle hani her ne kadar seviniyor olsak da şimdi o ilişki sembolünün yanında bir yası gösteren, sonra gözyaşını gösteren ve maziyi gösteren anılar belki canlanıyor olabilir ama şunu söyleyeceğim. Burada çok güzel bir panacea ve Hygeia sembolü var. Aslında bu konu her neyse illa özel ilişki olmasına gerek yok. Özel ilişki olur, sosyal ilişki olur, iş ilişkisi olur. Çok sevdiğin, çok emek verdiğin bir konu karşısında iyileşecek. Lütfen birazcık sabret. O konu çok güzel iyileşecek denilen konular, semboller aktif olduğunu bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bir beğenini almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonuna tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Bugünümüzün o güzel Panacea sembolü ve Hygeia sembolüyle şifalandığımız, huzurlandığımız o gözyaşı sembolü de mutluluktan gözyaşımızın aktığı, kahkahalarla gözyaşımızın aktığı bir gün olsun. Amin yazan aldım kabul ettim. Tabii ki öyle olacak. Tabii ki öyle oldu. Yazan tüm dostlarımıza bu olumlama, bu kodlama hemen yüklensin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.